Bizde zaten ideolojik ayrışma var. Kıbrıs sorunun çözüm modeli ideası ile ilgilidir. Yoksa e,
Sağ sol gitti o işler artık.
ha normalde ideoloji, normalde ideoloji aslında iktisadi yaklaşımlardır.
Tabii tabii. Onunla, onunla kavga edelim lazım mesela.
Ha yani iktisadi yaklaşımlardır. Biz de maaşı ödersek, Türkiye'de iyi geçinip para alırsak tamamdır. Yani C T P niçin iktidara gelemiyor?
Bir sıkıntı yok.
Çünkü insanlar ya bunlar Türkiye ile kavga eder, meclise girmezler, bilmem ne maaşımızı öderler mi, ödeyemezler mi?
Nitekim taksitle maaş alıyoruz zamanlar oldu.
Çünkü maaş ödeme üzerine kurulu bir devlet yapımız var. Özdemir Berova geçen sene Eylül'de dedi ki yüzde elli, yüzde kırk sekiz nokta bilmem kaç hayat pahalılığı olacaklar. Ocak'taki hayat pahalılığını önceden açıkladı. Oturdu herkes, hesap makinesini açtı. Kaç para? yetmiş bin lira maaş alıp yüz beş bin lira etti. En büyük Ünal Üstel dediler. Tamam. Sonra Devrim Barçın çıktı. Tufan Erhürman çıktı. Yanlış yaparsınız. Bunu bugünden açıklayarak sahte e, pahalılık yaratırsınız ki çok doğruydu.
Yani.
Ama nasıl algılandı ehali tarafından bu?
Sunmayalım şimdi. Bozma hesabımızı.
Bizim maaşımıza gelecek olan artışı engellemeye çalışan vatan hainleri olarak.